Gülüyorum oğlum şu şeye. Araya <laughs> en boktan bir de <laughs> aşağıdaki adam bakışa bakar mısın? Bu tam takıldığı yerde mi bakmış acaba?
Müdafaa yoktur.
Dur.
Müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur.
Aşağıdaki adamın bakışını gördünüz mü? Unuttu mu lan acaba?
Affedersin. Hattı müdafaa yoktur.
Sayın Bahçeli efendim, 97 yılına itibaren 10 seçimi kaybetmiş olduğunuz istifa düşünüyor musunuz?
Çok mu arzuluyorsun?
MHP'nin başındaki beyefendi aile nedir bilmez. Onun böyle bir derdi yok. Çoluk nedir, çocuk nedir bilmez.
Kendisine Cumhurbaşkanı diyen 17-25 Erdoğan. Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Bizimle ne uğraşıyorsun?
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Değerli mutlular, bir şey eksik. Namussuz siyaset eksik.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Üçgen.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Akdeniz, Beyaz Deniz, yani White Sea olarak adlandırılır. Hayırlı olsun derken şimdi sizleri tünelin açılışına davet ediyorum. Hep birlikte burayı izleyeceğiz ve buradan göreceğiz.
Bağlantı yok efendim.
Yok ya. Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksin.
Söylediği gibi yurtta barış.
CHP Genel Başkanı meydanlarda diyor ki ben başörtü sorununu çözerim. İnanıyor musunuz?
Oradaki o hissettin değil mi o tepkiyi? Hissettin değil mi onu?
İnanmıyorsunuz değil mi? İşte fark ortada.
Milletimiz şaşmaz ferasetiyle bu günleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti'yi kurdu.
Ne yapıyorsun reis? Bitti bitti bitti.
Şimdi Sayın Bahçeli dün Ankara'da partilileri topladı.
Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum. Trabzon ne zaman fethedildi? 1461'de. Trabzon'un plakası ne? 61. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? 61.
Zorluya zorluya 61'e tutunmuştu. Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyor.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur.